Merhabalar dostlarım. Videoya girmeden önce sizlere küçük bir tanıtım yapacağım. E, Biyotek Bilişim bizlere yine harika bir ürün gönderdi. Ürünü test ettim. Gerçekten çok güzel. Zaten sizlere dostlarım alışveriş yaparken linkini bırakacağım. E, direkt indirimli alıyorsunuz ve dostlarım buradan bütün özelliklerini inceleyebilirsiniz. Ben de inceledim. Kardeşimiz gayet de güzel anlatmış. Ve dostlarım yedi nokta bir seviyesinde ve full R G B ve ekstra olarak dostlarım internetten Rampage'in ses programını indirip oradan bas ayarlarını falan da yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yüzde yüz mağaza puanı var. Bu da demek oluyor ki dostlarım tamamen güvenilir satıcı. Sizler de kulaklığı inceleyebilirsiniz. Gerçekten memnun kalacaksınız. Şöyle elimde zaten gördüğünüz gibi şöyle arkasından göstermeyelim. Bakın dostlarım bu kulaklık. Ee, ben memnun kaldım. Muhtemelen fiyat performans olarak da sizler de çok seveceksiniz. O yüzden sizlere bunu göstermek istiyorum. Açıklamadaki linkten gidin ve mutlaka alın dostlarım. İnşallah ihtiyacı olanlar vardır. Ve videomuza girmeden önce küçük bir bilgi vereyim. Oyun içinde çünkü ani gelişti. Videoya giremedim. Bugün ben, Yiğit, Zula Fenomen ve İstanbul'dan Diablo var demiştim. Ve zaten oyunun yarısı loot bulmakla geçiyor. Bir de oyunun kendi ses sistemiyle konuştuk. Gerçekten eğlenceli bir maçtı. İnşallah sonuna kadar izlersiniz. Like atıp abone olan elleriniz dert görmesin. Haydi videoya geçelim. Oyun, oyun bitti, daha ben silah arıyorum. <laughs>
<laughs> Mermi bulamadım.
Vallahi oyun bitti, silah. Bak karşıda şurada biri öldü ha. Tam ka-, önümüzde.
Abi burada zaten çok iyi lootlar çıkıyor.
Geliyorum.
Bunda ölenler abi bir işaret fişeği attı biri. Fişek attı biri. Ne işaret fişeği ya?
Pompalı M güzel M dört A bir buldum.
Çık ama nereye düşecek? Olabiliriz. Aa, birini gördüm.
Ne oluyor?
<laughs>
Mükemmel.
<laughs>
Evet dostlar, hemen devam ediyoruz.
Diablo abi beş elli altı var mı yahu?
Burada bir şey var, gel.
Abi burada herkes bir şey almış ama burada.
Bu adam sniper nereden sıkıyor ya? Tutarım galiba.
Benefal buldum. Güzel. Adam nerede? Sen nereye sıktın fenomen?
Ee, adamı göremedim işte. Biri sıktı da ben nerede olduğunu anlamadım.
Aa, loot çatıya düşmüş lan. Ben loot'a gideyim bari.
Abi o loot'u bir attı galiba ya, dikkatli olun.
Koşma oğlum. Kim bu koşan önümde ya? Aşağı düşürdü beni ya.
Ya.
Açmış abi, vurdun zaten.
Aa, M dört. Mehmetçik Pro var. M dört var. beş elli altı. Oh, oh, bu adam doldurmuş baya.
Abi beş elli altı mı abi? beş elli altı.
İyi, kurtardım. M dört de buldum.
Allah'ım. Abi adam. Abi beş elli altı yok ya.
Aa, alan geliyor galiba.
Yiğit Feni. Aa.
Alan geliyor lan, alan.
Sın.
Evet dostlar, neredeyse oyun bitti. Biz daha yeni silah bulduk. Şöyle alana doğru gidiyoruz. Yanımda Yiğit var. Fenomen var.
Ben alan dışında kaldım.
İstanbul'dan Diablo var. Hepsi hoş gelmiş.
Ha, ben
Abi
Hoş bulduk abi.
yetişemeyeceğim herhalde.
coşku gelemedik, öleceğim.
Sesiniz <laughs> yayına az mı geliyor, çok mu geliyor bilmiyorum.
Of, son anda.
on dokuz kişi kaldı dostlarım bu arada.
Oğlum neredesiniz lan?
Size finali izletmek istedim.
<laughs> Çık abi, çık oradan. <laughs> Ya abi.
M dört buldum bir tane. Aha, adam adam adam. Hepsi karşımda, alana doğru gidiyorlar.
Yiğit. Birinin canını bayağı yedim. Biri gitti. Çelik yeleği kırıldı.
Abi mermim kalmadı benim. Birisini düşürdüm, mermim kalmadı benim. Sıfır mermi.
Bende hiç can yok ya.
Hızlı hızlı.
Abi mermim yok. Onu vurursak.
Koş koş. Ben F N F'la dalıyorum ya. Korkanın
Al abi.
Abi infosu nerede, nerede abi görmedim de ben.
çocuğu olmaz. Öldürdüm onu. Güzel.
Helal be. Bunu da vur abi.
Arkadaşı da burada.
Abi biri solda, solumuzda.
İşaretleyin de görelim.
Oğlum toplamayın lan.
Vurdum adama.
Bak adam öldürmüşüm. Birisi bütün silahları aldı yerden. Neyse bırakayım bari.
Abi yok abi, ben beş elli altı aldım abi.
Bende de yok.
Vallahi mı?
Avuk var burada. Avuku aldım. Ya Yiğit Allah kahretmesin. Ne aç adamsın ya. <laughs>
Aç köpek gibiyim abi ben.
Yok benim de şey yok yani. Neyse al. Bir varmış. Şu avuk.
Bu arada kime beş elli altı lazım?
Dur F N F'lı bırakayım da M dördü alayım
Veya
Bana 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 bana.
bari.
Nerede kanka?
Oğlum benim artı altı M dördüm vardı.
bir saniye.
Artı bir oldu nasıl olduysa ya. Kendi M dördümü mü bıraktım acaba? Ne yaptık anlamadım. Neyse sıkıntı yok.
Ee, burada ben yedi altmış iki var.
yedi altmış iki var. Neyse sıkıntı yok. Herhalde şey kendi silahını bırakınca onu şey yapıyor.
Aa ölüyorum.
Geldim yettim kardeşim. Kim?
Bayağı vurdum, zırhı gitti.
Evet dostlarım, yayına like atmayı unutmayınız mutlaka.
Kaldırıyorum ben.
İçeride mi adamlar?
Koru beni, koru beni, kaldır.
Teşekkürler.
Arkaya bir basket attım.
Ya
Nerede adamlar, nereden sıkıyor? Havaya mı sıkıyorsunuz?
Alan gelecek, alan gelecek abi.
Gelsin ya, fazla ölmeyiz de. Adamlar nereden sıkıyor?
Aa yine vuruldum. Allah'ım.
Bende can yok hiç ya.
Ya abi ne olur koşun biriniz.
Abi alan geliyor, alan.
Allah rızası için ölüyorum.
Ben şu M dördü alayım da herhalde bu artı altıdır.
Ay ben kesin öldüm.
Adam orada lan.
Yelek güzel.
Adam burada düşürdü bizi, Yiğit kurtar.
<laughs> Gittim ben.
Geliyorum geliyorum. Ben geldim.
Yiğit önce beni, ben gidiyorum.
Abi, abi nasıl kurtaracağım abi?
Nerede adam? Nerede? Neredesin?
Ben vurdum vurdum öldürdüm adamı.
Yok şey, bizim adam nerede? Yıkan, yıkılan adam.
Ben öldüm abi, ben öldüm.
Yiğit gel, koş, koşuyorum ben.
Koşuyorum abi, koşuyorum ben de.
Abi hem alan hızlı geliyor hem az adam var. Bir kişi bu vurabildim ya.
Ben beş kişi vurdum da.
Ben iki kişi vurdum da abi.
<laughs> Ya abla abi ölecek gibi.
Ben var ya şu an üfleseniz uçacağım ya.
Be Fatih abi.
Kit bas kit.
Fatih abi iki canım var abi.
Basma abi, basma basma abi, koş koş ya, alan yavaş geliyor. Alana yetişirsin.
Şu an ben alana girdim Yiğit. Çok az kaldı.
Ben de girdim, ben de girdim abi. Biri sıktı.
Sniper'ı bulsaydık iyi olurdu ya. Ulan Yiğit baş, başladığımız yere geri geldik he.
Korumada kendimi.
Aynen abi. Abi bir yere girelim de bir basalım kit mit.
Ben bir kendimi korumaya alayım da.
M dört artı bir benim şu anda. Neyse. Yakınlarda bir sniper var. Sen mi sıkıyorsun?
Ben yok, ben sıkmıyorum abi, birisi var.
Abi gördüm adamı. Gördüm gördüm gördüm.
Abi bir de dağda var.
Onun kar doksan sekizini almam lazım.
Dağda var abi. Abi dağda var.
Nereden ateş ediyor ya? Ha gördüm. Helal oğlum helal.
İyi, yıkıldı. Aa, bombası patladı.
Dağda da var abi, dağda da var.
Vallahi şu anda
Yanına geliyorum.
ben şey derdindeyim. Loot derdindeyim. Damağa bakmayacağım.
Bir birisi bize ya.
Güzel. Bak burada şey var he. Avcı eli. Aha, bana vurdu birisi lan. Nereden sıktı o?
<laughs> Dağda abi, dağda.
Var ya acil.
Onun yeleği güzel bak he. Bir kit basalım.
Acil şeye ihtiyacım var ya.
Abi kit e, bende var bir tane fazla. Verim istersen. Gel yanıma doğru. Geldin mi? Aa, basmışım. Aa, şey var. Ağrı kesici var. Ver.
Ağrı kesici olur ya, idare eder.
Bu adamlar, adamlar dağda.
Gel. Yere attım bak. Dört tane attım.
Abi gelin, adamlar dağda abi, gelin arkalarız adamlar.
Nerede?
Bir dakika Yiğit. Cam basalım. Yerde bak. Bulabildin mi?
Yok görünmüyor.
Attım. Bir ta-, iki tane daha attım. Lan bu şey Kay-, kayboldu bu şeyin içinde.
Da görünmüyor ya.
O çantada vardı ama. Çantadan alsana.
Ha, çanta da görünmüyor.
Üzerime mi al? Gel şurayı boşa atayım bakayım. Şimdi geldi mi? Geldi.
<laughs> Abi, abi yedi kişi kaldı şu üstte dağdaki adamlardan.
Galiba.
Yiğit ben kar doksan sekiz buldum. sekiz X de var kardeşim.
Valla.
Bir de M P T M P T yetmiş altı var ama hiç kitim yok.
Abi şu nerede biliyor musun abi? Şu e...
Fazla kit varsa ver bize.
Vallahi yok ya abi.
Alana dikkat bence.
Gel gidelim. Neyse onlar e, koşmuştur.
Abi birazcık daha yürüseniz alana giriyorsunuz. Çok az kaldı. Ha, tamam şu an
E, alandayız zaten. Aa, karşıda adamlar herhalde.
İki kişi kaldı.
Bak kuru kafa iş. Aha, adamı gördüm. Dur lan dur. Gördüm bu arada adamı.
Nerede?
Abi sen onu alırsın, ben daha
İşaretlesene. İşaret ben yandan sızayım.
Lan mermi bitmiş. Tam karşı evde.
mouse'un yuvarlıyla.
Lan niye vurmuyor? Lazersiz olduğu için mi böyle ya? sekiz x'ten mi kaynaklanıyor?
sekiz x'ten kaynaklanıyor olabilir abi. sekiz x biraz yavaşlatıyor galiba. Ben şimdi açıyorum.
Aa, öldü.
Helal be abi.
Düştü o.
Helal be abi.
Kaçtı lan, nereye kaçtı o?
Evde evde bir tanesi.
Abi evin orada, evin orada.
Bir kişi mi kaldı?
Evin sağındaydı.
Ben şu sekiz x'i çıkarayım bari ya. Alan geliyor. Her an pusuya düşebiliriz ha, dikkatli olun. Hızlı gitmeyin bence.
Tek kaldı galiba.
Abi o yok, birisi düştü, onlar da arkadaşlarını kaldıracak.
Aşağı bakıyorum da kimse yok orada. Güzel. Yiğit bence tepeye doğru çıkalım kardeşim.
Aynen abi, ben de alana giriyorum şimdi.
O adamlar evdedir muhtemelen. Kit bulsak çok iyi olacak yerden. Çünkü bize lazım olacak kit. Ben sana söyleyeyim. Çıkmıyor lan buradan. Dağa bayıra taşa çıkıyorum.
<laughs>
Aha, adamlar orada.
Anıl abi adamları gafil alacak.
Geldim Yiğit, geldim yanına.
Ah be, vuramadım.
Biri gitti. O da gitti, güzel. Yiğit onların kitlerini alın kardeşim. Aa onlardan aa maç bitmiş lan.
Bitti.
<laughs> Ha, bizden beraber o kadar kişi kalmış. <laughs> Dostlarım buraya kadardı. Gördüğünüz gibi çok hızlı bitti maç. Sniper olunca böyle oluyor. Biz de, ben de o odada da yedi kişi var sanıyorum, biliyor musun?
Yok abi, altı kişi öldürmüşüm ben ya.
Aa bayağı güzel oynadık, ben sana söyleyeyim.
Aynen.
İki.
Bayağı sağlam.
Elinize sağlık.
Senin
Aa ses gitti. <laughs> Maalesef burada lobiye dönünce ses gidiyor. Evet dostlarım, oyunun içinden konuştuk bu arada. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Allah'a emanetsiniz.